iki bin on iki yılında hal yasası ile ilgili düzenleme yapıldı. O gün dendi ki hal yasası çıktıktan sonra fahiş fiyatlar sona erecek ve uygun fiyatta tüketiciye ürün gidecek. Aradan geçen sürede yapılan düzenlemeler yetersiz kaldığı ve istenen sonucu vermediği görüldü. Yeni bir hal yasası ile ilgili çalışma yapıldığı söylenir. Olay hal yasası ile ilgili yapılan düzenlemeyle fahiş fiyatlar bitmez. Çünkü girdi maliyetleri yüksek. Üretici ürettiği üründen para kazanamayınca ekim düşüyor. Bu yıl diğer yıllara göre gerek sebzede, gerek tahılda, hububatta, bakliyatta düşmeler oluştu. Verimde düşme var, rekoltede düşme var. Girdi maliyetleri yüksek. Çiftçi topraktan uzaklaşıyor, icralar var. Hal yasasıyla kısmi olarak iyileştirme sağlansa da esas sorunun çözümü üretenin ve çiftçinin desteklenmesi. Tarım Kanunu yirmi birinci maddesine göre yedi yüz elli milyar iki bin yirmi altı yılında çiftçiye destek verilmesi gerekirken yüz altmış sekiz milyar lira ayrılmış. Bu desteklerle çiftçi ayakta duramaz. Üretimle ilgili sorunların çözülmesi gerekiyor. Ayrıca hal yasası çıkarıp sorunlar çözecek gibi gösteriyor ama marketler bugün gidip doğrudan sözleşmeli ekim yapıyorlar. Ürettikleri ürünü tarladan alıp getirip rafa koyuyorlar. Halden çıkan ürünle aynı fiyatta satıyorlar. Demek ki sorun aracılık sisteminin doğru biçimde yönetilmemesiyle de ilgili. Onun için yapılması gereken aracılık sistemi düzene sokulmalı, ithalattan vazgeçilmeli, çiftçi, üretici, besici desteklenmeli. Bunlar gerçekleşmeden sonuç alınamaz.